Arkadaşlar, YouTube bize bazı videoları önermekte. Bu önerileri bizim geçmişteki seyrettiğimiz videolara bakarak yapmaktadır. Eğer arada bir bu temizliği yaparsanız, geçmişinizi temizlerseniz yeni videolar önerilecektir size de. Eğer aynı videoları, benzer videoları, benzer kanalları seyretmek istiyorsanız temizlik yapmanıza gerek yok. Biraz sonra size bu temizliği nasıl yapılacağınızı göstereceğim videoda. Bu arada hala kanalıma abone olmadıysanız abone olmanızı rica ediyorum. Çünkü abonelikler hala ücretsiz. Şimdi browser'ı açtığımız zaman burada YouTube adresine giriyoruz. Cep telefonundan da YouTube uygulamasıyla aynı şeyi yapabilirsiniz. Sol taraftaki menüler bende İngilizce açılacak. Türkçe menüler de aynı sırada aynı simgelerle açılacaktır. Sadece history yazan yerde geçmiş yazacak sizde. Orayı seçiyorsunuz. Daha sonra açılan ekranda en sağ taraftaki alt kısımda gördüğünüz Clear All Watch History yazan yerde geçmişi temizle yazacak. Geçmişi temizle seçip yeniden onaylamanız gerekiyor. Bunu yaptığınız zaman gördüğünüz gibi daha önce seyrettiğiniz videoların listesi orada tamamen silinmiş oldu. Şimdi bu işlemden sonra size yeni videolar önermeye başladı. Bunu ara sıra yaparsanız sürekli olarak yeni videolar göreceksiniz. Bu arada tekrar hatırlatmak istiyorum. Kanala abone değilseniz lütfen kanalıma abone olun. Abone olmak ücretsizdir. Ama her abone beni yeni videolar yapmak için teşvik etmektedir. Teşekkür ediyorum.